Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca videosu çekeceğiz. Toca Life doğrusu gerçi. Demişsiniz ki yorumlara abla part 2, ay part 3'ü çek. Ben de çekiyorum ama aynı anda atacağım. Daha önceden atmıştım. Sildim. Belki görmeyenler olabilir. Bekleyin, şifremi girmeliyim. Ay, yanlışlıkla çıkmışım. Bak çıkıyorum yanlışlıkla ben. Tırnaklarımı kestim. Çok uzundu. Şu kadardı. Şuradan bak, şu tırnağımın uzun bu kadardı. Yani şu kadar vardı tırnağımın uzunluğu. Güncelleme gelmiş ama güncellemeyeceğim daha. Onu da çekeceğim çünkü. Hangi eve gidelim? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Gerçi burası yetimhane. Bence buraya girelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar başka bir gün de Rusça konuşarak, Rusça yazarak konuşacağım sizinle. En son bakın uyuyorlar. Neyse. Sabah oluyormuş. Günaydın hayatım. Günaydın. Çocuklar uyanmamış galiba. Evet. Ben böyle uyandırayım. Çocuklar, çocuklar. Kant. Kancım. Ayma, Kerem. Kerem. Günaydın anne. Günaydın kızım, yatağını toplar mısın? Öf, tamam. Topladım anne. Günaydın. <laughs> Ya ne oldu ya? Kafandakini gördün mü? Neyse hadi. Hop.
Şöyle. Şunları şöyle sessizce. Günaydın abla. Günaydın anne. Günaydın abi. Günaydın, günaydın. Günaydın. Şunu da alalım. Günaydın abi. Günaydın anne. Günaydın abla. Günaydın kardeşim. Günaydın kardeşim. Günaydın kızım. Günaydın ablacığım. Günaydın abicim. Hadi aşağı iniyoruz. Kahvaltı yapalım biraz. Biz arkadan geliyoruz. Bekliyoruz asansörün içinde. Ben de gideyim. Bekleyin baba. Aa, ben giyinmeyi... Ha, ben böyle duracağım. Seni giydiririm mi ablacığım? Aa. Hı, geldik işte. Bütün aile iner kahvaltı yapar dışarıya çıkacaklar. İlk önce giden kazanır ben. Yani çocuklar durun, başınıza bir şey gelecek. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Çünkü birazcık şeyim, yamuk cumuk çekiyorum. Çok özür dilerim. Biz oturuyoruz. Tablet kalemim olmadı ya. Keşke benim de tablet kalemim olsa. Gelsene. Yok geleceğim. Arkadaşlar part 4 gelmesini istiyorsanız de kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.